Herkese merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Özkan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte inceleyeceğimiz efsane bir dizi var. Ne mi? My Demon. Ee, bu dizi açısı benim için hani çok ayrı bir yer oldu. Ee, çünkü kendisini takip ettiğim, işte fragmanı izledim, işte ben bu diziyi izleyeyim, o bu derken şu yaşlarda oldu. Ee, dizimiz Netflix'e geldi ama e, her hafta bir bölüm eklenecek şekilde geldi Netflix'e. Ve ben dizinin on altı bölüm olduğunu öğrenince çok sevindim açıkçası. Ve on altı bölümü beklemek için maalesef ki bayağı uzun bir süre on altı bölümü bitmesini bekledim. E, on altı bölüm bittikten sonra diziyi izleyeceğim zaman, işte tam dediğim zaman ise bir türlü bir zaman bulamadım. Ve en son dedim ki artık yeter. Ben bu diziyi izlemek istiyorum ve kendime zaman bulmalıyım. Ve bir şekilde zaman hallettim, buldum ve bu gerçekten on altı bölümlük efsane dizi. Peki on altı bölüm önce bize, bizi bu serüvende neler karşıladı? Ne oldu ki? Ne oldu? Ne bitti? Ee, bunu size açıkçası e, çok fazla detaylı söylemek istemiyorum çünkü dizinin e, tadı kaçar. E, olabildiğince üstü kapalı anlatmak istiyorum dizinin, böyle hani fazla spoiler vermeden. Ve bu dizi izlerken aslında şunu söylemek istiyorum, cidden muazzam bir dizi. Yani keşke yirmi bölüm falan olsaydı. Cidden. E, dizimizin aslında şöyle yavaştan konusuna gelelim. Dizinin konusu e, acımasız bir tane iblis var ve bu acımasız iblis kendisi çok uzun yıldan yaşayan bir iblis ve kendisi e, şöyle hani aslında hayatını yaşamayı sürdürüyor. Kendisi aslında söylüyor. E, belli işte insanlarla anlaşmalar yapıyor ve bu anlaşma karşılığında hani tabii her şeyin bedeli olduğu gibi bunun da bedeli var. Bu anlaşma karşılığında işte insan yani yok para vesaire, işte yok para istiyor, yok işte şan şöhret, işte insanlar bir sürü farklı istekleri var. İnsanlar bu tarz şeylere, e, isteklerde bulunuyorlar ve bizim bu Guwon abimizin, yani İblis abimiz ismi Guwon. Guwon abimiz bununla e, e, istekleri e, karşılıyor ve bu istek, e, istekleri olduğu takdirde on yıl sonra, yani on yıl sonra kendilerine kendilerinin ruhunu alacağını söylüyor. Yani on yıl sonra işte bu bedeli ödeyeceksiniz diyor bana diyor. O da okey tamam diyor. Derken bir gün işte bizim bu diğer e, karakter olan Doderi ile karşılaşıyor. Doderi'nin hikayesinde gelecek olsa kendisi yetim bir çocuk ve yetim bir çocuk e, çocukken kendisinin çok e, zengin bir iş insanı diyeyim, iş, yani zengin bir iş kadını yanında oluyor. Zaten daha önce de aslında bu iş kadının yanında e, Doderi'nin ailesi çalışmış. E, ailesi aslında trafik kazasında ölmüş Doderi'nin. Ve e, bu iş kadını yanına alıyor ve bu Doderi aslında kendi çocuklarından daha fazla aslında seviyor diyor. Ve kendisini <clears throat> ve kendisi aslında çok Doderi aslında çok çalışkan bir kız. Ve e, bu işte kadın hani kendisi aslında e, üvey olarak aldığı kızı baya yakın bir, hani sen gerçekmiş, gerçek kızmış gibi görüyor. Ve e, bu kızdan <laughs> yani Doderi'den istediği tek şey şu, e, hani hani çok hani evlen diyor, hani yani evlen falan filan diyor. Ha, Doderi de aslında genelde hani işle meşgul olduğu için genelde iş, yani şirketini aslında e, yani kendisi e, başarılı aslında bir insan yani iş konusunda ve kendisi İşte ben de iş işte, işte ben de iş, iş hepimde işlerle ilgiliyim falan filan diyor. Ama tabii de diyor ki sen diyor yani bir evlen falan filan muhabbeti yapıyor. Ve derken e, sürekli aslında köy randevulara gidiyor. Bunu aslında kendisi söylüyor. Derken bugün e, gittiği köy randevularına yok, e, yanlışlıkla bizim Guvon abiyle karşılaşıyor. Yani e, orada bir ufak böyle bir hani aşk kıvılcımında azıcık olacak gibi şey tarzı bir şey olacak gibi oluyor. Ondan sonra e, bundan kısa bir süre sonra aslında bir daha karşılaşıyor ve bu karşılaşma aslında ise içinde çok güzel bir şey ortaya çıkartıyor. Ne çıkartıyor? Bizim bu iblis olan abimiz, yani Guvon abimiz e, bizim bu Dodo ile e, bazı olaylar oluyor. Bu olayları aslında kurtarmak için e, yani bu olaydan kurtarmak için ufak bir şey olurken kendine denize düşüyor. Ve bu denize düştüğü sırada e, bizim iblis abi, yani iblis abi güçlü e, bir şöyle bir tane dövmesi var abimizin. O dövme hani sağlıyor bu güçlü olması. Derken bu dövme bir yandan Dodo'ya geçiyor. Ve uyandıklarında bizim iblis abi diyor ki ulan benim güçlerim nerede diyor. Derken bakıyor Dodo'nun elinde. Aslında dizi buradan itibaren başlıyor. Tabii buradan itibaren aslında ilişkiler hemen öyle başlamıyor. Yavaş yavaş başlıyor. Tabii aslında bu dönemde tabii o sırasında hani şimdi sonuçta e, o da aslında yani e, asla karşımanın asıl sebebi aslında Dodo'ya aslında saldırı oluyor. Ve e, Dodo'ya hani ulan bana diyor kim saldırı falan aslında kafasında böyle şüpheler de var. Hani bana kim saldırdı, niye bana böyle şey yaptılar falan derken bizim bu Guvon abiyle aslında e, bir, bir söz, hani Guvon abiyle e, anlaşma yapıyor. Çünkü Guvon abi de e, insanlarla anlaşma yapacak ki ve bu anlaşma sürecini alacak ki e, yani işte daha da uzun yaşayabilsin. Derken aslında iki saat arasında böyle yavaştan bir e, çekimde çekim ve aşk başlıyor diyebilirim. Ama sonra tabii Dodo'yu ve ikisi aslında e, ikisini aslında birbirine fayda edecek şey yapıyor. Yani e, diyor ki Dodo da işte bazı konularda Guvon'a Guvon'a yardım istiyor. Guvon da yani e, gücünü kullanması için Dodo, Dodo'ya lazım. Derken aslında ikisinin aslında e, faydası çıkacağı, yani faydasının çıkacağı şey ortaya çıkıyor. Derken böyle aslında başlayan bir aşk hikayesi diyebilirim. Tabi bu daha da ilerleyen kısımda bayağı <laughs> evriliyor diyebilirim. Derken aslında bizim Guvon ve Dodo'nun aslında hani hikayesi bayağı uzun bir süre gidiyor. Çünkü sonuçta bizim Guvon abi gücü hani e, iblis gücünü kullanıp hani e, hem kendisi e, bu şeyi yapması lazım. Hani bu e, kendisinin yaşam süresini yapması lazım. Hem de diğer işlerini yapması lazım bu güçle birlikte. İkisinin aslında, aslında tabii Guvon abinin de güçleri olmadığı zaman da aslında kendisini ediyoruz. Ama ben çok güzel, yani bence çok güzel ve sade, yani sade demeyeyim de e, çok güzel ve hoş bir dizi olmuş. Meğerken çok böyle işte bu falan değil mi? Bayağı hoşuma giden bir dizi oldu. E, her bölümü her sahne çok hoşuma gitti. E, aşk da çok güzel yapmışlar. Yani bu aşk olayını falan bayağı güzel yapmışlar. Gerçi bir şey, birkaç tane daha şey var ama hani o spoiler mı değil mi ondan emin değilim aslında. Ama yani e, şunu söyle, şunu sadece söyleyebilirim. E, bizim bu iblis, iblis yani iblis Bu elbisenin ne kadar yakın olursa Dodo'ya güçlerini kullanması lazım. Ve tabii zaten Dodo'da hani e, sağlığı falan olduğu için biraz da hani e, yani sıkıntı bir durumda. O yüzden yani olabildiğince aslında ikisi böyle yakın hani e, duruyorlar falan böyle. Derken e, gözü açık kapatıp baktığımız zaman on bölümlük dizi bitiyor. Tabi bu sırada aslında çok farklı olaylar yaşanıyor. Tabi ikisinin arasındaki aslında aşk da aslında her, her bölümde daha da büyüyor diyor. İkisinin arasındaki bu aşk, sevgi çok güzel dizi yani. <laughs> Bayağı güzel bir dizi. İkisinin arasındaki bu aşk, sevgi aslında her bölüm daha kalabalık gidiyor. Böyle olabildiğince üstün kapı yani birinci bölümün aslında özeti diyelim böyle. Hani tam özeti değil de birinci bölümün aslında yavaştan bir şeyler söyleyelim. Zaten dizinin ilerleyen bölümlerinde Dodo'ya ve Gu Won'un hayatından sonra görüyoruz. Dodo'nun hayatını görüyoruz, hayatında olan şeyleri görüyoruz ve aslında e, Dodo'nun aslında hani e, bayağı bir yani e, aslında bir şeyler falan var. Bizim Guwon abimizin bildiği şeyler falan var derken aslında on bölümlük efsane bir seri diyebilirim bu dizi için. E, eğer şu an canı sıkıyorsa yani ve hani hazırda yani tatildesiniz veya hani zamanınız varsa on bölümlük bu şahane diziyi izleyebilirsiniz. Ben çok sevdim. Yani çok sevdim. Ee, ben Selçuk Özkan, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve bu Kore dizisini kesinlikle kesinlikle izleyin. on bölümlük yani içerisinde fantastik olaylar var. Okey. Aşk var. Okey. Kore dizisi okey. Ve gene Kore görüyoruz ve bu sefer gene Kore'de zengin hayatını görüyoruz az çok ve her şey çok güzel ve ben bunu çok sevdim ve bu diziyi kesinlikle izleyin. Ben Selçuk Özkan, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben arkadaşlar. Ve bu diziyi izleyin abi. Çok güzel bir dizi. Umarım diziyi olabildiğince kendi perfect, yani perfect tesimden anlatabilmişimdir. Tam söyleyemem o lafı ama olsun abi, görüşürüz, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ben Selçuk Özkan.